Türk futbol tarihinde en çok maça çıkan teknik direktör olarak belki de uzun yıllar kırılamayacak bir rekora imza attınız. Öncelikle böylesine uzun ve başarılı bir yolculuk için sizi kutluyoruz ve Türk futboluna kazandırdığınız her şey için size teşekkür ediyoruz. Siz neler hissediyorsunuz?
Aslında ben teşekkür etmem lazım. Ee, futbol dünyası bana bu imkanı verdi. Allah'a şükrediyorum çünkü bugünlere geldik. İşimizi düzgün bir vaziyette yaptık. Geriye baktığımızda e, sağ sonuçları kazanılan, kaybedilen, beraber kalınan maçlar var ama önemli olan alnımızın akıyla hayırlısından oradan çıkmak. Acılarımız, iyi günler, kötü günlerimiz var. Ama e, bugün birinci maçı yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben de bunu sizin sayenizde öğrenmiş oldum. E, saymadım, tekrar saymak gerekiyor herhalde. E, hangi maçlar nasıldır, hangisi önemli, hangi önemsiz bilemiyorum ama her maç, müsabaka önemli. Kaybettiğiniz maçlardan dersler çıkarıyorsunuz. Kazanınca mutlu oluyorsunuz. Onun verdiği bir mağrurluk var. Onu taşımanız çok önemli. Yani kazanmak her şey demek değildir. Kazanmak, kaybetmek iç içedir. Bazen kaybederek ders alırsın, bazen kazanarak ders alırsınız. Her gün öğrendim yani, her gün bir şeyler öğrendim ve birinci maç dediğimiz gibi oynamış olduk. Mutluyum ama geriye dönüp baktığımızda çok hızlı geçtiğini düşünüyorum. İlk müsabakaya çıktığımda da antrenör olarak aynı heyecan, aynı duygularım vardı. Bugün de aynı duygularım var. Her gün yeni bir başlangıç benim için. Her gün bir işe başlarken yeniden motive oluyorum, konsantre oluyorum, hazır oluyorum. Ee, geçmişten beri öğrendiklerimiz, neler yapabileceğimizi düşünmemiz bize bir yol haritası çiziyor. Ve bugünlere geldik. Yani e, dolayısıyla maç sayısından çok işe başlarken yeni başlayan biri olarak kendimi düşünüyorum ama ilk başlangıçtaki tabii heyecanım ve akıl, kontrol, sabır, e, cesaret farklılıkları oluyor tabii zaman içerisinde. Çünkü insanları olgunlaştırıyor. Tecrübe önemli. En önemlisi de sabır zaten. Şimdi geçmişte daha e, tez canlı, daha sinirli, daha agresif, daha e, çok istekli ama kontrolsüz oluyorken e, son yıllarda daha dengeli, daha e, hoşgörülü, e, daha sakin olmaya çalışıyoruz. Tabii bu yılların verdiği bir tecrübe, yaptığımız işin gereği olarak. Dolayısıyla geriye dönük baktığımızda sadece şunu düşünüyorum. İyisiyle kötüsü geride kaldı. Boş zamanlarında bakacağım iş olarak görüyorum o maçları, müsabakaları. Bugün yeni müsabakalar için hazırlanıyorum. Bin taneyi geride bıraktık. Bin bir veya bin yüz kaç olacaksa bilmiyorum. Ona bakacağım. Çünkü yaptıklarımızı e, konuşarak zaman ayırmak yerine yeni yapacaklarımıza e, hazırlanmamız gerekiyor.